Üstadla okurken ondan sonra yani burada secde yapmadı. Yani üstad bir şey demedi bize diyor. Yani Allahu alem dedi yani herhalde ilim olarak okunduğu için yani normal mesela Kur'an hani tefsir olarak okunuyorsun ya, üstüne duruyorsun, izah ediyorsun, herhalde ondan olsa gerek. O mahalde bir şeyler söylemişti. Ahmet abi sen hatırlıyor musun? Nasıl demişti, öyle mi? Sonra ben böyle bunu bir yerde daha sordular. Böyle derken orada bir şarklı hocamız vardı. Nerede bizim bu şey Dudullu'da ne hocaydı? Ay yok, gelmedi mi? Sordum, o da şunu dedi. Dedi bizde Şafilerde, burada hocalar varsa bilirler, Şafilerde o anda secde etmesen mesela diyelim, bir şey okunuyor, o anda secde etmesen sonra şey kalkıyor, o şey olmuyor yani. O anda etmek lazım dedi yani. Hani Hanefilerde öyle değil herhalde, değil mi? Yani bir müddet sonra gidip evde yapabilirsin falan.
Bazen sünnet, bazen vacip, bazen
He. Velhasıl yani ama sonra böyle demişti. Evet. Buyurun.
Dördüncü.